Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için zeytinyağlı taze fasülye tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Ben bir kilo fasülye kullandım. Fasulyelerin uç kısımlarını temizlemekle başlıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini sesini açmayı unutmayınız lütfen. Fasulyelerin tamamını bu şekilde temizledim. Fasulyeleri üç dört kez yıkadım. Yıkadıktan sonra fasulyeleri elimle bu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Büyük olanları üç kez bölüyorum. Küçük olanları iki kez bölmemiz yeterli olacaktır. Fasulyelerin tamamını bu şekilde hazırladım. Fasulyeyi hazırladıktan sonra üç adet domates ve bir adet soğan. Soğanı uygun bir tencerenin içerisine doğradım. Domateslerin de kabuklarını soydum. Onları da küp küp doğradım. Tencereyi ocağa aldım. İçerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ettim.
Soğanları karıştırarak kavuruyorum. Soğanları kavurduktan sonra içerisine hazırlamış olduğum fasulyeleri ilave ediyorum. Fasulyeleri ilave ettikten sonra tekrar soğanla birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Fasulyeleri bu şekilde üç dört dakika boyunca kavurdum. Kavurduktan sonra üzerine doğramış olduğum domatesi ilave ediyorum. Domatesini ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biberini de ilave ediyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ardından domatesi ve fasulyeyi güzelce tekrar karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Hiçbir şekilde su ilavesi yapmadan kaynamaya bırakıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi hiçbir şekilde su ilavesi yapmadım. Domatesin kendi suyuyla kısık ateşte pişiyor. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum.
Kendi suyuyla kısık ateşte fasulyeler pişti. Ocaktan alıyorum. Ocaktan aldım. İlk sıcağı gittikten sonra servis tabağına alıyorum. Zeytinyağlı fasulyeyi bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında da paylaşırsanız çok sevinirim. Ben sizlere ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Su ilavesiz, domatesin kendi suyuyla kısık ateşte çok güzel bir şekilde pamuk gibi pişti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.